Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy.
Oyun konsolundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft P E'de cehennem nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, hemen başlayalım. Ee, önce elimize da, altın bloğumuzu alalım. Şu şekilde koyalım. Koyduktan sonra ee, taş alalım. Taşları şu şekilde koyalım. Koyduktan sonra e, bunu alalım. Bu şekilde koyalım. Şöyle şunu kıralım. Pardon arkadaşlar. Tamamdır. Şu şekilde koyalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu şekilde yapalım. Tamam. Başlıyoruz. Ee, bundan nasıl e, cehennem çıkacağını e, söyleyeceksin şimdi. Ben de ilk başta inanmamıştım. Ama gördüklerimden önce bir canavarlar açalım. Gördüklerimin sonuna inanamadım. Canavarları bir açalım hemen. Sizden tavsiyem bunu yaparken Diamond zırh ve Diamond kılıç kullanmanız. Çünkü içeride pigmenler olacak. Oo, çat. Ve işte cehenneme geldik. Uh, uh. Cehennem. Pigmenler nerede lan? Uh. Pigmenler geldi. Ah. Hayır. Öldür, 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 öldür. Hayır. Hayır, öldür, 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 öldür. Geber, geber. Geber pislik Allah. Aa, şu an ödüm patlıyor arkadaşlar. Kimsin lan sen? Geber pislik. Galiba bütün pigmenleri öldürdük. Şimdi bunları topluyoruz, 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 toplu, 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 toplu. Ve cehennem oldu. Hemen buradan çıkalım. Yoksa bizi öldürür zombiler.